Sayın Başkanım, çok değerli meclis üyelerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı ve yönetimi, kıymetli Spor Kulübü Başkanımız Lütfü Yılmaz Bey, değerli bürokratlarımız, basın mensuplarımız, hepiniz hoş geldiniz. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, Gölbaşı'nın yıllardır beklentisi olan iki yakanın birleştirilmesi Konya yolunun altı alınma projesi bitirilmiştir. Hizmete açılmış olan yaklaşık 3 yıl süren çalışma nihayete erdirilmiş olup Gölbaşı'nın iki yakası birleştirilmiştir. Bu süreçte bazen yolun çalışmaları durma noktasına gelmişti. 2019 yılında Belediye Başkanımız Ramazan Şimşek Bey'in meclis üyelerini de yanına alarak firma yetkililerinden yol çalışmalarının neden yavaşladığını öğrenmek için bir toplantı yapmıştır. Ve ödenek hak edişlerde problem olduğunu ve dayanacak güçlerinin olmadığını firma yetkilileri Başkan Bey'e iletmişlerdir. Bunun üzerine Sayın Başkanım, Karayolları Genel Müdürlüğü ve şimdiki Merkez Bankası Başkanımız Naci Ağbal Bey ile görüşerek yolun bitirilmesiyle alakalı yoğun uğraşlar vermiştir. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza ve emeği geçen bakanlarımıza, bürokratlarımıza 2014-2019 yılı arasında görev yapan Belediye Başkanımız Fatih Turay Bey'e ve o dönemki görev yapan meclis üyelerimize gayretleri ve katkıları için teşekkür ediyorum. Ayrıca Mogan Gölü'nün birinci etap kıyı rekreasyon alanıyla alakalı yürüyüş yolu, bisiklet yolunun da yapılmasında ve Mogan Gölü'nün ikinci etap temizlik çalışmalarına başlanmasındaki yoğun gayretinden dolayı gecesini gündüzüne katan, Gölbaşı için yoğun mesai harcayan Belediye Başkanımız Ramazan Şimşek Bey'e ve desteğini esirgemeyen siz değerli meclis üyelerimize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayrıca geçen yıl açtığımız kurban alanıyla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah bu sene tam kapasite daha modern bir kurban kesim alanımız ve fuar alanımız olacaktır. Yine değerli arkadaşlar, Üniversiteler Caddesi projemiz, model uçak pisti, bu projede birçok etkinlik olacak. Kent meydanı, Tulumtaş Mağarası turizme kazandırılması, Cumhuriyet Köyü projesi hazır. İnşallah 2021 yılında Gölbaşı için bir değişim yılı olacak. Bu projeleri belediye başkanımızın öncülüğünde siz değerli meclis üyesi arkadaşlarımızla hep beraber yapacağız. Sayın Başkan, değerli meclis üyelerimiz, Sarıkamış'ta kardan kefen giyen ecdadımızın 106. ölüm yıl dönümü. Buradan bir kez daha rahmet ve minnetle anıyoruz. Ruhlar şad, mekanları cennet olsun.
19 Mayıs 1919'da Samsun'dan başlatılan bağımsızlık mücadelesinde Atatürk uzun yollar aşarak 27 Aralık'ta Ankara'ya gelmiştir. Teşriflerinin 101. yıl dönümünde Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını bir kez daha rahmet ve minnetle anıyoruz. Pandemiden dolayı bu sene kutlama programı kısıtlı yapıldı. İnşallah daha önce yaptığımız Muhsin Yazıcıoğlu Spor Kompleksinde yapılan kutlama gibi bundan sonra da tekrar yaparız diye ümit ediyorum. İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un da 84. ölüm yıl dönümüydü. Mehmet Akif Ersoy'u da rahmet ve minnetle anıyoruz. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın inşallah. Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerimiz, 2020 yılını geride bıraktık. Bu yılda maalesef dünyayı saran Covid-19 virüsüyle boğuşan yoğun bir uğraş verildiği halde verilmeye de devam ediyor. Bu bağlamda ülkemizde virüsün ilk görülmeye başlandığında biliyorsunuz KYK yurtlarına ilk umre kafilesinin gelmesiyle belediyemiz bünyesinde yoğun bir mesai başladı. Bu mücadelede başta belediye başkanımız olmak üzere bütün belediye çalışanlarının yoğun gayretlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Burada bulunan bazı arkadaşlarımızla maalesef virüse yakalananlar oldu. Kendilerine de geçmiş olsun diyorum. Tekrar sağlıklarına kavuştular. Allah daim etsin. Çevremizdeki çok vefat edenler oldu. Yakınlarımızı kaybettik. Allah'tan hepsine rahmet diliyorum. Tedavileri devam eden hastalarımıza da acil şifalar diliyorum. 2021 yılının bütün dünyaya, İslam alemine, Türk milletine, ülkemize, Ankara'mıza, Gölbaşımıza huzur, mutluluk, sağlık getirmesini dilerken tekrar eski günlerimize dönmeyi temenni ediyorum. Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerimiz, biliyorsunuz işçi maaşları konusunda da diğer belediyelerin verdiği maaşların üzerinde belediye yönetimimiz, sevgili başkanımız güzel bir maaş açıklaması yaptı. Kendisine de ayrıca teşekkür ediyorum. Burada iki tane başkan yardımcımız atandı. Erol Eraslanoğlu ve Ahmet Keskinler. Sayın başkanlarımıza da görevlerinde başarılar diliyorum. İnşallah güzel çalışmalara imza atarız diye ümit ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi Meclis Grubu adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.